Yangın Manisa'nın Şehzadeler ilçesine bağlı 1. Anafartalar Mahallesi 1620 sokak üzerindeki oto yıkamacıda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre iş yeri sahibi Şerafettin Akınak, bir aracı temizlediği sırada yangın çıktı. İş yeri sahibi Ak yangına ilk müdahaleyi yapmak isterken, bir yandan da itfaiye ekiplerine haber verdi. Haber verilmesi üzerine olay yerine çok sayıda Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'na bağlı ekip ile ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürülen yangın sonucu iş yeri sahibi Şerafettin Akın Ak, ağır yaralı olarak özel bir hastaneye kaldırıldı. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen Ak hayatını kaybetti.